Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere bugün battaniye motifi yapacağım. Ben pembeli, yeşilli, beyazlı olarak çalıştım e, ve kenar oyasıyla da tamamladım modelimi. Eğer modelimizi beğendiyseniz videomuzu lütfen izlemeye devam edin. Evet, motifimi yapmak için iki kat e, yapmış olduğum bebe ipini yumak halinde sardım. E, ve bu şekilde bir ilk önce sık iğne yapacağız. Bu sihirli halkamızın içerisine üç buçuk milimde tığ kullandım. Şimdi bir tane zincir çekip başlıyorum. on iki tane dolduracağım. on iki tane oldu. İpi alttan çektim ve ilk e, yapmış olduğum sık iğnenin başına batıp böyle geri çekiyorum. Şimdi beş zincir çekeceğim. Tığıma doladım. İlk yaptığım yere batıyorum tekrar ve uzunca çekiyorum. bir, iki, üç. Buraya ilk fıstığımızı yapmış olduk. Ve şimdi hepsini birden çekeceğim. Araya üç zincir çekiyorum. Bir sonrakini atlıyorum. bir, iki, üç. Hepsini bir çekiyorum. Araya üç zincir. Tekrar bir sonrakini atladık. iki, üç. üç zincir. Bu şekilde on iki tane fıstık yapacağız. Aralarında üçer zincir olacak. Bu şekilde devam edelim lütfen. Evet, üç zincir çektim. on ikinciyi de tamamladık ve böyle ilk yapmış olduğum yere batıp bir tane zincir çektim. Kestim. Bu kısım bitti.
Şimdi e, motifimizin üzerine yeşil rengimizle trabzanlar yapacağız. Herhangi bir boşluğa battım. İki zincir çektim ve ikili trabzan uyguluyorum. Araları üç zincir atladım. Böyle üç tane ikili trabzanlarımız olacak. Araları üçer zincir. Bir kere dolayıp iki kere de çekiyoruz. üç zincir. Bu kutucuklarımız da on iki tane olacak. Bu şekilde devam edelim. Evet, yeşilli kısmı da bitiriyorum. üç zincir çektim. İlk trabzanın başına battım ve bir zincir çekip kestim. Beyaz ipime geçiyorum. Yine herhangi bir noktadan batıp iki zincir çektik. bir, iki. iki tane zincir atladım diğerine. İkili trabzan olarak dolduruyorum. Az önce motifimiz yuvarlaktı. Şimdi onu kareye çevireceğiz. Burada ilk köşemi yapacağım. üç zincir çekip tekrar aynı noktaya batıyorum. iki zincirle diğer noktaya atladım. üç tane doldurduk. iki tane zincir, diğerine atladım. Yine iki zincir. Şimdi buraya da bir köşe oluşturacağız.
üç zincir çekerek aynı noktaya batıp ikinci köşemi oluşturuyorum. Bu şekilde diğer köşeleri de yapmaya devam edelim. Evet, bu sıramı tamamladım. İki zincir çektim ve böyle kilitliyorum. Şimdi iki zincir çekip yukarıya çıktım. Bu sıramızda e, hepsine birer tane batacağız. Boşluklara da bir tane batacağız. Aralarında hiçbir e, zincir yok. Sadece dolgular oluşturacak. Bir üst sıramızda aynı o şekilde. Aralardaki boşluklarda bir tane ikili trabzanımız oluyor. Köşeye doğru geliyorum. bir, iki, üç doldurdum. bir, iki, üç zincir çektim. Yine aynı noktaya batıyorum. iki ve üç. Hemen ilk trabzandan başlayarak doldurma işlemine devam edelim. Bu boşluklarda birer tane ikili trabzanımız olacak şekilde. Bu sırayı e, ve bir üst sırayı da aynı şekilde dolduracağız. Köşelerimiz yine bu şekilde artmaya devam edecek. Motiflerimiz bitti. Ee, dediğim gibi kenarlarını da bu şekilde doldurduk. Şimdi bunları nasıl birleştireceğiz? Ben pembe ipimle e, ve ön yüzlerini birbirlerinin üzerine getirerek e, ekleme yöntemini uygulayacağım. Yani her ikisinin de arka tarafı birbirine bakacak. Bir tane zincir çekmiştim ipimde. Hemen boşluklarına batıyorum. Bir kez daha batalım aynı yere. Sonra bir öndeki bölümden, bir de hemen arkadaki bölümden sık iğne olarak birleştiriyoruz. Bir önden battım, bir arkadan. Bir öndeki ilmekten, bir arkadan. Bakın böyle batıyoruz.
Yalnızca köşelerde aynı noktaya iki tane batın. E, ve tabii ben şu an e, iki tane motif olarak yapacağım ama bunun devamında da yine ikişer motif, ikişer motif olarak devam edecek motifleriniz. O zaman aralara iki tane zincir çekmenizi tavsiye ederim. Çünkü o zaman e, motiflerinizi e, kasmadan güzel bir şekilde, itinalı bir şekilde eklenmiş olur. Aralarına şu sona geldiğiniz zaman ikişer tane zincir çekmenizi tavsiye ederim. Şimdi birazdan ben de o kısma geliyorum. İki tane daha motifim var. Onları da birleştireyim. Köşeye iki tane batacağım. Ve araya iki zincir çekeceğim. Bakın şu an ilk iki, iki motifimiz birleşti. Hemen diğer ikisini boşluktan battım. Tekrar aynı boşluğa battım. Bu bu şekilde sıra sonuna kadar aynen devam edecek. Ben bu yan e, olarak eklemeyi yapayım ve e, diğer tarafın eklemesini de görüşelim. Evet, burasını bu şekilde bitirdim. Hemen yine bu tarafı kendime doğru çeviriyorum. İki boşluğu bir araya getiriyorum. İki kere battım aynı noktaya.
Motiflerimiz bayağı büyük oluyor. Öreceğiniz ebata göre e, motif ayarlamanızı yaparsınız. Ona göre e, kenar oyalarını da e, hesap edersiniz. Kaça kaç öreceksiniz. Mesela bazen motifler e, yeterli geliyor ama e, kenar oyası daha da geniş olabiliyor. O zaman motifleri daha hani küçük ya da eksik yapın, fazla yapmayın. Çünkü bazen dediğim gibi oyalar e, büyük olduğunda bu sefer motif de büyük. Hepsi e, ebatı etkileyecek unsurlar. Mesela benim bu, bu battaniyeyi yaptığımda e, yüz yirmi yüz yirmi santim e, örmüştüm. E, ebatım yeterli olsun diye kenar oyalarını yaparken bu e, trabzanları daha fazla örmüştüm. Ondan sonra oya kısmına geçmiştim. Evet, tam orta kısma geliyoruz. En heyecanlı nokta. Buraya gene köşe olduğu için iki kere batıyorum. Yine iki zincir burada. Bir sonrakine atlayacağım. İki kere orada da battım. Hemen trabzanlarımdan ilmeklerimi alarak sıramın sonuna doğru devam ediyorum. Bakın birleştiği zaman orta kısım bu şekilde oluyor. Ben sıranın sonuna kadar devam edeyim. Evet, e, motiflerimi eklemem bitti. Hemen size de şöyle küçük bir e, oya göstermek istiyorum. İlk baştan üç zincir çektim ve şu an yaptığım gibi üç tane zincir atladım. Dördüncüye batıyorum. Arada üç zincirim var. Tığımı doladım. Tekrar aynı noktaya batıyorum. İkili trabzan olarak bir, iki, üç atlıyorum. Dördüncüye batıyorum. bir, iki, üç zincir. Yine aynı noktaya battım. Böyle ilk e, olarak V'ler oluşturuyoruz. Daha sonrasında da bu pembe kısımdaki bölüme geçelim. İlk başta yaptığım gibi e, bir tane sık iğne yaptığım yerdeyim şu an. Yani devamı da bu şekilde. üç zincir çektim. Tığımı doladım. Buradaki yuvaya batıyorum ve ikili trabzan çekiyorum. Tekrar yaptım. Bu şekilde üç tane yaptım. Şimdi şu yuvaların Olduğu yere batıyorum. Sık iğne olarak üç zincir çektim yine. Bir sonraki yuvamıza atladık. üç tane doldurduk. Yine buraya batıyorum. Sık iğne olarak ve bu şekilde oyamızı da tamamlamaya çalışıyoruz. Ben şu an tabii küçük bir parça yaptım ama bütünüyle çok güzel bir e, battaniye modeli oluyor. Deneyecek olan bütün arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. Sevgiyle kalın, esenlikle kalın.